Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği yönetiminden Vali Başköy'e ziyaret. Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Vali Sabri Başköy'e nezaket ziyaretinde bulundu. Ziyarete Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği Başkanı Birkan Demirci'nin yanı sıra Başkan Vekili Hacı Odabaş, Başkan Yardımcısı Özer Özsaray, Dernek Genel Sekreteri Volkan Sınayuç, Muhasip Satılmış İnanç, Yönetim Kurulu üyeleri Mustafa Külcü, Güngör Atak ve Kubilay Kaan Yücel katıldı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Vali Sabri Başköy, geçtiğimiz günlerde yeni yönetimini oluşturan Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği'ni tebrik ederek dernek başkanı seçilen Birkan Demirci'ye de başarılar diledi. Yönetim kurulu üyeleriyle tek tek tanışan Vali Başköy, dernek çalışmaları hakkında da bilgiler aldı. Dernek Başkanı Birkan Demirci ise Vali Sabri Başköy'e basın mensuplarına karşı yaklaşımı ve yakın ilgisi nedeniyle teşekkür ederek derneğin amacı ve çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Çorum'da Hitit
Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği.
Çorum Gazeteciler Cemiyeti var.
Cemiyeti işte onu diyorum bize.
Bir de Hitit Gazeteciler ve Yayıncılar Derneği var. Bizim üyesi olduğumuz ve başkanlığını yaptığımız.
Evet.
yirmi altı Nisan'da bir kurulumuz oldu, genel kurulumuz oldu.
Evet.
Ee, arkadaşların da işte takdiriyle biz bu göreve layık görüldük.
Bir başarılar diliyoruz.
İnşallah Allah utandırmaz.
Arkadaşlar yönetimdeler mi?
Evet.
Arkadaşlar, yönetimden arkadaşlar.
Tanıt
Sayın Valim Mustafa Külcü, H R Haber. Ee, Kaan arkadaşımız Tek Yıldız gazetesi.
Hı hı.
Ee, Volkan arkadaşımız Çorum Haber gazetesi. Özer Bey Sungurlu Gündem gazetesi.
Çok güzel.
Ee, Satılmış Esnafın Sesi gazetesi.
Esas.
Ee, Güngör Bey de, Güngör abi hangisini söyleyeyim?
Aksi Radyo Gün.
Aks T V'yi mi söyleyeyim? Radyo Günü mü söyleyeyim? Yeni bir e, yapılacak olan projesi var inşallah, o sürpriz herhalde. Onu da sonra söyleyelim.
İnşallah.
Arkadaşlarla yönetimdeyiz. Yapmaya mecbur bırakılıyor biraz daha. Herkes elini taşın altına koyabiliyor. Birileri o koltuğa oturup da koltuk sevdasına kapılmasın diye böyle de bir şeyimiz var.
E, o da ayrı bir tecrübe katar arkadaşlara. Yani iki yıl da olsa başkanlık yaparsın, yönetimde falan.
Tabii ki.
O da ayrı bir tecrübe yani. O da güzel.
Nihayetinde bu dernekler gönül, gönül işiyle yapılıyor.
İyi düşünmüşsünüz.
Sayın Valim, bizim derneğimiz bu şekilde.
Çok güzel. Esnafın sesi. Haftada bir çıkıyor.
Haftalık, hafta, evet haftalık sayılır.
Haftada bir ara sıra geliyor, ben bakıyorum. Esnafın sesi doğru. Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Nasıl peki <clears throat> sizin e, piyasada şu anda durumlar nasıl? Basın piyasasında. Yani ben esnafı sanayide dolaşıyorum. Son dönem bir durgunluktan bahsediyorlar. Özellikle nakit, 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 nakit dönme işinden falan bahsediyorlar.
Bizde keşke durgun olsa Sayın Valim, keşke durgun olsa.
Bizdeki piyasa haber olduğu için bizdeki dönelerimiz, bizdeki
Bir haber çoktur da diğer e, ekonomik anlamda
haberde bir şeyimiz var.
Ekonomi.
e, onu soruyorum.
Ekonomik konumuz durgun Sayın Valim.
Aynen esnaf da etkilediği gibi siz de etkileniyorsunuz.
Tabii. Şimdi e, basın dendiği zaman şöyle, Ticaret olarak nihayetinde bizim de bir evimize ekmek götürmemiz gerekiyor.
İster istemez.
Yalnız kamuoyunda e, basın mensubu dendiği zaman e, eve ekmek götürecek birisi akla gelmiyor. Basın mensubu yazması lazım, gitmesi lazım, bütün haberleri çıkarması lazım, her yerdeki haberlerden haberdar olması lazım gibi bir izlenim var ama nihayetinde akşam olduğu zaman bizim de evimize ekmek götürmemiz gerekiyor.
Evet.
Kamuoyunda bu çok fazla bilinmiyor. Bizim sıkıntılarımızdan birisi de bu.